Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben geri döndüm. Evet, bir anda geri döndüm. Bazen direkt yok oluyorum. Bugün Yandere Simulator'ın Love Dive adında bir modunu oynayacağız. on tane rival'ımız bu oyunun içinde. Yani Yandere Dev'in yapamadığını bir fan yaptı. Helal olsun yani diyorum. Başka bir şey demiyorum. Neyse ben hemen başlıyorum. Şöyle play the mod. Arkadaşlar burada e, oynamadım ben kesinlikle. Bunlar şeye bağlı. Gerçek Yandere'ye bağlı olduğu için. O kısımdan açtığı için. O şekilde görünüyor. Şimdi en baştan başlıyoruz. Buraları geçiyorum. Çünkü hepsi çok sıkıcı. Bir su içelim. Oh. Çok şükür. Neyse. Bu suyumuz her videoda olacak bu arada. Lıkır lıkır. Neyse şimdi okulumuza gidelim. İlk hafta Osana var. O yüzden bir dakika burada videoyu durduruyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum bırakırsanız çok sevinirim. YouTube'a daha yeni başladım. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Önemli olan zaten Kizana'dan sonra başlıyor. Ama iyi de biliyoruz artık. Her şey Kizana'dan sonra başlıyor. Ve Kizana da dahil oluyor. Bilgisayarın fanlarından nefret ediyorum. Öyle bir çalışıyorlar ki yani oynarken. Yani maşallah diyorsunuz. Laptopu olanlar anlar. Hmm. Normal. İlk yine mod daha yeni açılıyor. Tamam.
It's just like back in middle school.
Açıldı. Merhaba senpai. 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 Bir dakika.
Sorry.
I'm not your personal alarm clock, you know.
Osana'yı mı değiştirmişler?
You can't rely on me to wake you up every day.
Ha. Bir şey diyeyim mi?
I'm sorry.
Saçı falan orijinalinden daha güzel olmuş.
If it bothers you so much, maybe we should stop walking to school together.
Toka falan da eklemişler. Çorabı da çok tatlı olmuş bence. Tam ona, ona uyumlu.
That's not what I...
Neyse.
Just
Burada Raibaru var değil mi? Evet, Raibaru'muz her zaman gibi. Raibaru eski Raibaru. Ya. Çeksene şunu. Satomi Mikase mi? Ne? Allah Allah. Adını niye değiştirmiş ki? Adını niye değiştirdin? Bilgisayar çok pis çalışıyor bu arada. Kesin duyacaksınız bunun sesini. Ama benim elimde olan bir şey değil. Bunun bu kadar çalışması. Kardeşim çekilir misin? Şimdi ben hızlıca Garden Club'a gidiyorum. Hızlıca. Gidelim bakalım. Tamam. Hemen şeyden çalacağım. Gelsin kız. Aa, eski duruş pozu ya. Ne kadar eski ki bu? O duruş bayağı bir önceden gelmişti herhalde. Kız burada mı? Ya değil.
Gelecek mi peki? Altı geçiyor. Hadi ama gel artık. Konuş artık. Neyse. Burada mısın? Yaşıyor musun? Kız nerede ya? Kızı getirin buraya. Kızım neredesin? Kanka eee dokuz geçiyor. Ha geldi. Allah şükür ha, çok az zaman var. Sen azıcık başka yere git. Bir de şey de geliyor üstüne değil mi? Aynen bu da geliyor. Ben bu gelirken çalarsam combo yaparız herhalde. İtibarımız da çok pis düşer. Tamam sen git sen git. Olay bende. Hadi bay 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 bay.
Hmm.
Bunun süresi yetmeyecek. Ne bakıyorsun ya? Çay var, simit var. Neye bakıyorsun? Neyse. Sen yürü. Biraz yavaş yürüyorsunuz sanki hanımefendi. Döşemeci. La <clears throat> Neyse. <laughs> Konuş ben ben niye bu kızın içine girdim Allah. Tuşu unutuyordum. Tamamdır. Açalım buradan hızlıca. Red Poison'ımızı alalım. Ben gidiyorum. Haydi görüşürüz. Hızlıca gidelim. Osan'ın yemeğine ilaç katalım. Yukarı sen çıkmadın mı? Çıkmış. Şu Osan'ınki ekle. İnşallah kimse gelmez. Tamam gelmedi. Süper. Tamam ben bunu ekledim. Şimdi ben direkt şey alayım. Ee, Home Room'dan e, çöp poşeti alalım. Cesedini saracağız ya. Bu arada dediğim gibi ver, e, sürümü biraz eski. Yanlış yere girdim bu arada. Sürümü biraz eski. Çünkü modu öyle öyle yapmışlar. Yani ben biliyorum değil. Ben o güncelliyorum yani her güncelleme geldiğinde. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama nedenini bilmiyorum neden. Güncellenmemiz normal çünkü içinde on tane şey var. Ee, rival var. Çok normal. Ama biyolojiler falan var ama. Bunlar kim bilir ne zamandır var, ben o şey diyorum. Burası mı? Osana'nın kustuğu yer. Oo.
That's suspicious.
Yeah, it's fine.
That's weird.
Tamam, görmedim görmedim. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben görmedim. Görmedim görmedim. Sıkıntı yok. Hu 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 hu. O neydi öyle? Neyse bunu konuşmuyoruz. Görmedik, duymadık. Ben etmedim, bilmiyorum. Onların aralarında ne oldu hakkında hiç fikrim yok yani. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen verdin mi yemeği? Yok vermemiş, vermemiş. Ben tuvalette bekle, tuvalette bekleyeceğim. Tuvalette. Allah. Allah şeyi sansürlemek lazım. Yanlış yere geldik. Bu sansürlü kelime yaşasına sıkıntı yok zaten. Tamam, onlar sansürlüymüş. Çünkü kana falan çok sıkıntı ediyorlar. Şimdi bu tuvalet değil ki. Evet böyle değil. Evet belli zaten buranın olmadığı. Ne baktın kankacığım? Çay var, simit var. Neye bakıyorsun? Çay var, simit var. Neye bakıyorsun? Ağzımı bozmak istemiyorum. Bak bak Allah'ım devam ediyorlar hala ya. Ayıp değil mi oğlum? Hangi tuştu bir dakika? Tuş vardı da. Hayır hayır bu da değil. Uf, gözlerim acıdı bir anda öyle çıkınca. Tamam biz burada bekleyelim o zaman. Tıt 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 tıt. Kapıyı da açtım gördüğünüz gibi. Önden buyurun der gibi yani. Aslında öyle diyorum. Çaktırmayın. Aha gel. Aa! Kaçırma kaçırma kaçırma. Çok hızlı geldi öyle bir anda. Bye bye. Şey şöyle sansür atabilir miyim? Yarısına. Aynen. Tamamdır. Görüşürüz kardeşim. Seni tanımak güzeldi. Seni tanımak güzeldi ama keşke tanımasaydım. Keşke senpai'mden uzak dursaydın da bu duruma düşmeseydin. Değil mi? Yani niye geldin şimdi sen burada duruyorsun ki yani? Çok ayıp. Çok. Hiç kabul edemiyorum. Tamamdır. Osan'ın ayakları yalnız ne kadar maşallah. Pardon bacaklarıymış. Bacaklarının da maşallah varmış. Şimdi ben kimse görmeden gidebilir miyim sizce? Ne düşünüyorsunuz? Kimse yok. Aşağı iniyoruz. Bakıyorum kimse var mı? Yok. Aa kimse yok lan. Ben çıkıyorum o zaman. Haydi bay bay. Ama delinquent var.
Onlar var, onları ne yapacağız? Belalılar. Sarı kafalar, civcivler var. Civcivleri ne yapacağız? Neyse hallederim ben. Geçeriz ya. O kadar zor bir şey değil. Geçeriz dedi. Onlar zaten şeyi düşürmüyor diye biliyorum. Aa burada tamam, şuraya bakalım. Yani kimse yok. Şurada yemek yiyorlar. Görmezler zaten. İmkansız. Aynen. Sadece öğrenci konseyinden bir ablamız var. Bak. Hayır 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 hayır. Bak ama düşmediler. Gördünüz mü? Düşmediler. Düşürmediler. O da bir şey yani. Tamamdır. Osana'mız gitti. Bak sen çok kaşındın Osana. Sen kaşındın. Zaten başka hiçbir şeyle işimiz yok. Seni yakalım. Ben burada mu ha ha diye böyle güleceğim. Piç gülüşü. Şunlar bu şimdi birisi ben şurada oturuyorken bakın tam olarak şu beyaz sarı kafaların oturduğu yerde oturursam ve birisi başımda böyle görür, yani şurada bile gülse duymamak elde değil. Ama bu mallar, gerizekalılar, sagar oldukları için duymuyorlar değil mi babalar? Bu niye var? Aa, yoktu değil mi? Evet. Yeni fark ettim. Ne var lan? Adlara bak lan. Bir şey olmuş, şu arka planı görmeli uzun zaman olmuş. Var. Şaka şaka yapmıyorum. Neyse tamam, ben dersime giriyorum. Ders daha önemli. Her şeyi hallettim zaten. Hiç kanman yoktu. Şipşak hallettim. Zaten bu bölüm kısa olacak çünkü Osana. Osana yani nasıl öldürdüğünü biliyoruz. Osana'ya ne yapıldığını biliyoruz. Her şeyi biliyoruz Osana hakkında. Derse zaten daha giremiyoruz. Okuldan çıkıyorum. Çıkalım bakalım. Ee, arkadaşlar bu arada dediğim gibi yorumlara sadece bunu çekmeyeceğim ben. Ee, yorumlara şey bırakabilirsiniz mesela böyle hmm, oyundan bir tane seri yapalım. Çok korktum yani, polis gördüm zannettim. Neyse. İşte bana yorumlara şey bırakın işte bunu bunu yap ya da şunu şunu yap. Görev verin mesela ya da bug da biliyorsanız verebilirsiniz. Ya da bunu yaparsan ne oluyor ya da işte böyle böyle yaparsan oyun e, takılıyormuş, oyun bozuluyormuş, oyundan atıyormuş gibi vesaire, oyun kapanıyormuş. Öyle şeyler e, yorumlar yazabilirsiniz. Tabii ki video öne çıkarsa. Hmm. Dediğim gibi öyle bırakabilirsiniz. Çok mutlu olurum yani sadece bir şey çekmektense böyle bir şey sürekli öyle bir seri de yapabiliriz ve sadece Yandere Simulator oynamayacağım. Dediğim gibi başka oyunlar da oynayacağım. Mesela yani siz yorumlara yazarsınız şunu da oynar mısın, şunu da oynar mısın diye. Ben Zevkle oynarım. Tabii paralı değilse. <laughs> Çünkü maalesef ki biraz para sıkıntısı olabilir oyunlarda. Ama dediğim gibi yazabilirsiniz. Bulduğunuz güzel oyunları, indie oyunları falan yazıp bulabilirsiniz. Çok sevinirim. Hem oynamış olurum hem istediğiniz olmuş olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.